Sonsuz Işıklar ülkesine göçtüğünde adı Attila Aşut oldu, Hidayet Karakuş oldu, Edebiyat Nöbeti oldu. Bugünkü adı ise Tezcan Karakuş Candan.
Bu aşamada ödülün hem Cumhuriyet değerlerini savunmadaki kararlılığı hem Atatürk'ün mirasına sahip çıkanların sembolü olan bir Cumhuriyet kadını olarak bilinen bir değerimize Ankara Mimarlar Odası Başkanı Sayın Tezcan Karakuş Candan'a verilmesi kararlaştırıldı. Nedret Gürcan Edebiyat Ödülü Seçici Kurulu oy birliğiyle Ankara Mimarlar Odası Başkanlığı'nın yanı sıra kültürü, eğitimi, bilimsel çalışmaları, mücadeleci kimliği ile ön planda olan Cumhuriyet Kadını Tezcan Karakuş Candan'ı ülkemizin çağdaş kadınlarına örnek oluşu nedeniyle Nedret Gürcan Edebiyat Ödülü'ne, yani Aydınlanma Emek Ödülü'ne değer buldu. Sayın Tezcan Karakuş Candan'ı kutluyor, kendisine başarılar diliyoruz. 2 Eylül 2019'da aramızdan ayrılan Nedret Gürcan'ı saygı ve rahmetle anıyorum.
Babam bütün bu yaşanmışlıklarını Dinar'a taşıdı. O Anadolu kokan, küçücük ve ismi bilinmez kasabaya. Biraz kanında dolaşan Karadeniz inadı, sağlık sorunlarının engellediği eğitime duyulan özlem onu başka bir evrene sürükledi. Daktilo tuşlarının komutlarıyla birbiri ardına dizilen sözcükler saman kağıdında dizelere dönüştü. İçinde öylesine dizginlenememiş bir fırtına vardı ki şiirler yeterli gelmedi ona. Sadece kendi dizelerini değil, şiiri ve ona can veren dizelerin sahiplerini tüm ülkeyle paylaşmak istedi. İşte böyle doğdu Şairler Yaprağı. O da tam karşılamadı içindeki deli kanın arzusunu. Bazen siyaset oldu, kimi kez de ticaret. Sabah traktör römorkundaki buğdaya dalan parmaklar akşam daktilo tuşlarıyla dans etti. Tutkuyla bağlandığı ilçesini hiç yalnız koymak istemedi. Ta ki 1995 yılına kadar. Yaşanmışlıkların arasına katılan bir deprem Dinar'dan uzağa taşıdı onu. Deprem sırası ve sonrası kasabasına olan sevdası, tutkusu yavaşça yerini kırgınlıklara terk etti. Ankara yıllarında tutkun ve kırgın ama bir o kadar da edebiyat doluydu. Ara verdiği yazın emekçiliğine, oyuncağına yeniden kavuşmuş bir çocuk gibi sarıldı.
Sonsuz Işıklar ülkesine göçtüğünde adı Attila Aşut oldu, Hidayet Karakuş oldu, Edebiyat Nöbeti oldu. Bugünkü adı ise Tezcan Karakuş Candan. Nedret Gürcan adını bu muhteşem değerlerle buluşturan Payda Yayınlarına, çok sevgili Mesut Özcan'a, seçici kurulun saygıdeğer üyelerine, bugün bizleri onurlandıran çok değerli dostum sevgili Üstün Dökmen'e, Nihal Evirgen Kabal'a ve Yavuz Önen'e, Metin Turan'a kendim ve ailem adına ne kadar teşekkür etsem yeterli olmayacak. Bu şükran duygusu sadece yüreğimizdeki sıcaklığın bir yansımasıdır. Böyle biline. Hepinizi sevgi ve saygılarımla kucaklıyorum. Sağ olun. Yıllar boyu Dinar'da ilçe başkanlığını yaptığı ve benim de üyesi olmaktan onur duyduğum partim, umuyorum ve diliyorum. Falih Rıfkı Atay'ın, Sevgi Soysal'ın ve tabii en çok Mustafa Kemal'in Çankaya'sını Tezcan Hanım'a emanet edeceğim. Bu yıl bu ödül sadece 2003 yılı için verilmiyor elbet. Hepinizin de 2023 yılı için verilmiyor. Bu ödül Tezcan Hanım'ın bunca zamandır dik durması, savaşması için verilen bir ödül, emek ödülü.
Barkın Bey dedi ki işte önce Hidayet Karakuş, sonra Attila Aşut ve şimdi Tezcan Karakuş Candan dedi. Nedret Gürcan isminde orada yaşıyor dedi. Pek çok şeyinde kendimi hissettim. Ama özünde hissettiğim şey ve bugün de hissettiğim, bütün mücadele ederken de hissettiğim şey adanmışlıktı. Üstün Hocam'ın söylediği yılmaz olma haliydi. Teslim olmama haliydi. Ne Anadolu'nun kırsalına teslim olmuşlar bir kentli bakış açısını getirmek için, ne biz bugün o kentin içerisinde Anadolu'nun en güzel kentini, başkentini kırsala dönüştürmeye çalışanlara teslim olmuşuz. Ne de onları yok etmek isteyen ve yüksek yüksek betonlarla aslında bizi yaşamaya mahkum etmek isteyenlere teslim olmuşuz.
Atatürk Orman Çiftliği değerlerini savunmuşuz. Hep aynı kurguyu içimizde hissettik konuşulurken Nedret Gürcan'ın yaşam kesitlerinden. Hepimiz aslında Cumhuriyete gönül koymuşuz. Kendimizi Cumhuriyete adamışız. Anadolu'nun her yerinde, her noktasında, her metrekaresinde o aydınlanma fikrini, emekle şekillenenleri aslında hep birlikte yaşamışız. Hepimiz aslında mücadele ederken, yılmazlık gösterisi yaparken, teslim olmama direncini gösterirken hepimiz Cumhuriyet'in aslında yarattığı o adanmış kadrolardık. Nedret Gürcan da öyle, mücadele edenler de öyle, hepimiz de öyleyiz. Ben bu açıdan bu verilen ödülü gerçekten çok kıymetli buluyorum. Pek çok ödül aldım. Pek çok ödül verdiler Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nde yaptığımız mücadele sürecinde. Ama bugün bu kadar anlamlısını ben ilk defa yaşıyorum. Çok teşekkür ederim. Umuyorum ki hepimizin aslında o içerisindeki aydınlanmacı ışık etrafımızı aydınlatmaya devam edecek. Onun için ben bu ödülü Mimarlar Odası Ankara Şubesi'ndeki mücadele arkadaşlarım adına alıyorum. Değer gördüğünüz o küçücük katkıyı Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nde ömrümüzü verdiğimiz Atatürk Orman Çiftliği mücadelesine bağışlıyorum. Bugün gerçekten çok duygulu anlar yaşandı. Barkın Bey de yaşattı bunu bize. Umuyorum ki Türkiye, umuyorum ki yaşadığımız kent, umuyorum ki Çankaya, Cumhuriyet'in Çankaya'sı olacak ve buradan Türkiye'nin her yanına o aydınlanmacı, o devrimci, o rönesansını yaşatacak bir süreci hep birlikte yaratacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Taşralı falan denildiğinde bir küçümseme hep vardır. Nedret Gürcan içindeki o taşra sözcüğünü o kadar genişletti ki en sonunda onu kitaplarına ad olarak da yaptı. Ve o içindeki ezikliği de o büyük kentlerde bulunarak yaşadığı o küçücük dünyanın içerisinde nelerin kotarabileceğini çok güzel bir şekilde ifade etti. Ve özellikle ikinci yeni şiirini düşünün. Yani 50'li yılların Türk şiirindeki boyutunu bir düşünün. O şiir Bir yerde mimarlarının şiirlerini yayınladığı bir dergi oldu Şairler Yaprağı ve bu derginin çıktığı yılları 50'li yılların Türkiye'si olarak düşünürseniz orada ne kadar büyük şeyler başarıldığı da ortadadır. Biz edebiyatçılar, sanatla uğraşan kişiler hep bu dünyanın insanlarının en yakın akrabaları olarak kendimizi hissetmişizdir. Nereye gidersek gidin, herhangi bir yere gittiğimiz zaman, hatta bazı kentlerden geçerken o kentte o kişinin doğduğunu, orada bu kitabının konusunun burada geçtiğini çok rahatlıkla kendi içimizde konuşuruz. Nedret Gürcan'la tabii çıkardığı dergi dönemlerine bizim yetişmemiz mümkün değildi ama daha sonraki yıllarda ki ürettiği şiirin gerçekten çok önemli olduğu ortada. Biz onu edebiyatımızın saygın bir değeri ve şairler sıralamasında çok özgün bir yeri olduğunu çok iyi bilen insanlardık. Ailesinin bireyleriyle yakın bir zamanda tanışmış olmamıza karşın o bize o bireylerden çok daha önceleri bir tanışıklığımız oldu. Hatta ben kendisiyle bir süre yazıştım. Elimin altında da bizzat bana imzaladığı kitapları vardır. Ha, o kadar güzel şeyler yazdı ki onları burada ifade etmem benim de belki de <laughs> biraz daha zor durumda kalırım ama kendisine sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bu yılki ödülümüzü takdim edeceğimiz Tezcan Karakuş Candan Hanımefendi'yi de ayrıca kutluyorum. Onun emeğinin ne anlama geldiğini içinde yaşadığımız koşullardaki mücadelesiyle çok iyi görmekteyiz. Umarım çok daha güzel çalışmalara imza atar. Şimdi elimde tabii <clears throat> çok kısa olarak bir iki nota değineceğim. Elimde iki küçük not var. Bunlardan bir tanesi 27 yıl önce Cumhuriyet Gazetesi'nden kesip biriktirdim. Başlığı Şairler Yaprağı vardı. Bilmiyorum, çok kişinin arşivinde yoktur. Yazarı Mehmet Kemal, Cumhuriyet Gazetesi'nin yazarıydı. Orada Nedret Gürcan'la ilgili olarak taşra tutsağı, şiir tutkunu diyor Mehmet Kemal. Arkasından da diyor ki Şairler Yaprağı Dinar gibi bir kasabada yayımlanan bir dergiydi. El dizgisiyle dizilir, pedalla basılırdı. Birçok genç şairin çıkmasına ön ayak olmuştur. Avni Dökmeci'nin Ankara'da yayımladığı Kaynak dergisine öncülük etmiştir. O dönemlerin Ankara'sı ki Varlık da Ankara'da çıkıyordu 1930'lu yıllarda ki İstanbul dergisi de ama ilk sayıları Ankara dergisidir. Orhan Veli'nin Yaprağını da düşünün. Dökmeci kardeşlerin çıkardığı Kaynak dergisi. Yani Ankara gerçekten bir cumhuriyet başkenti olarak bir kültür kentiydi. Ben onun 60'lı yıllarına tanık oldum. Buraya gidip geldiğimde demek ki başkent böyle olur diye kendi memleketime giderken bu duygular içerisinde yolculuk yapıyordum.
Bu yazıda şöyle diyor, Aziz Nesin'den bir alıntı yapıyor Mehmet Kemal, diyor ki, Aziz Nesin şöyle diyor, biz Habeşistan savaşlarına kadar Addis Ababa denilen yerin nerede olduğunu bilmiyorduk. Şairler yaprağından sonra seni ve Dinar'ı öğrendik. Senin ilçen neden bir pehlivan adı ardına takılır, anılır anlamam ortada bir şair varken. Böylelikle bir sitemde bulunuyor Aziz Nesin. Devamında da Ahmet Arif'le yakın bir dostlukları var Nedret Gürcan'ın. Ahmet Arif onun şiiriyle ilgili çok kısa olarak diyor ki, ben madara laf etmem. Boynum vurulsa etmem. İnsanı insan, şairi şair olarak değerlendiririm der. Festival şiirinden şu parçayı alır Nedret Gürcan'ın şiirinden. Diyor ki, sen cehennem gibisin şimdi. Bak uykumu senin için bozuyorum. Aç pencereni ardına kadar ben geliyorum. Bu arada Cemal Süreyya ile de ilgili bir not var. Orada da şunu söylüyor. Şiirin elmas taşlar kuyumcusu olan Cemal Süreyya da Nedret Gürcan'ın kuyumlarına takılmıştır. Gördüğü güzelliği başıboş komak istemez. Övgüye varan bir ustalıkla tadını çıkarır. Yitip gitmesini istemez, dizeleriyle de işaret etmek ister. Şöyle diyor, sen ilginç bir şairsin. Değerini, yerini, rolünü unutmamalısın. Senin şiirlerinde şanson hali var. Antika, ufak, tefek aktüaliteyle dolu, sıcak aşk şansonları. Nedret Gürcan'ın şiiri kasabadan alıp, Nedret Gürcan şiiri kasabadan alıp nasıl kente taşımışsa Cemal Süreyya da kentten alıp başkente getirmiştir. İkincisi de Özdemir İnce ile ilgili ve ben şöyle aktarayım. Elimde Nedret Gürcan'a yazılan mektuplar var. Bu kitap V Yayın Evi'nde çıktı. Çok değerli bir kitap ve Turgut Çeviker'in çok büyük özenle hazırladığı bir kitaptı. Şöyle bir baktım, 71 şair ve yazar. Bunların arasında çok değerli insanlar var. Yani Mahmut Makal'dan, Ülkü Tamer'den, Ali Püsküllüoğlu'ndan tutun, Oktay Rifat'tan, Attila İlhan'dan, aklınıza gelebilecek o dönemin Naim Tirali'den, Tanju Cılızoğlu'ndan, Orhan Şaik Gökyay'dan, Cahit Öztelli'den, Bülent Ecevit'ten ve bu toplamın içerisinde saptadığım kadarıyla 3 kişi yaşıyor şu anda. Biri Hasibe Ayten, biri Türkan İldeniz, biri de Özdemir İnce. Özdemir İnce 11 Ocak 2004 tarihinde, yani 19 yıl önce şöyle diyor. Esprili bir dili vardır. Hala da televizyonlardaki programlarıyla ufkumuzu açan. Diyor ki Nedret Gürcan aramızda kabul edilmiş unvanıyla İmparator Osman'ın oğludur. Babasına imparator diye hitap ediyor. İmparator Osman, Ulusal Anadolu Burjuvazisi'nin temsil yeteneği en yüksek üyelerinden biridir. İstediği anda onlarca binek otomobili satın alabileceği halde kendisi böyle bir makine almamış, oğullarının da almasına izin vermemiştir. Dinar'ın ortasındaki yazıhanelerinden un fabrikalarına hep kiralık faytonla gitmiştir. İmparator Osman'ın oğulları mı? Nedret dışında anımsadığım kadarıyla hepsi Galatasaray Lisesi'ni bitirmişler. Ardından tahsil ve terbiye için Avrupa'ya gitmişler. Aralarında biri galiba Yale Üniversitesi mezunuydu. 1960-65 arası hepsi Dinar'da yaşamaktaydı. Arkasından o matbaa serüvenini anlatıyor ve diyor ki Şairler Yaprağı'nda benim hiçbir şiirim, hiçbir yazım yayınlanmadı. Ama derginin ciddi okuruydum. Mersin'de, kendisi oralı, Mersin'de Şairler Yaprağı bütün kapılar yüzüne kapandığı zaman Ahmet Arif'i yayınlamıştı. O dönemlerde Ahmet Arif'i yayınlamak kolay değildi. Başka o sıralarda yaşları 20'li sayılarla yazılan Cemal Süreyya'yı, Tarık Dursun Kakınç'ı, Ahmet Oktay'ı, Orhan Duru'yu, Özdemir Nutku'yu, Güner Sümer'i, Yılmaz Gruda'yı yayınlamıştı. Aklıma gelen bunlar diyor. Hepsi iyi de fabrikasına kiralık faytonla giden İmparator Osman acaba ne demişti bu işe diye. Budur. Bu benim sevgili Taşram kitabı çok özgün bir anılar kitabı, anılar demeti. İnsan bu kitabı okurken Dinar'ın sanki soluk alıp veren bir canlı varlık gibi hissediyor onu. Ve şöyle bağlayayım ben hemen ilk değerlendirmemi. Özellikle İstanbul'dan, Ankara'dan herhangi bir şekilde güneye doğru Toroslara, Adana'ya, Çukurova'ya giden her insan mutlaka yolunu bir yolla Dinar'dan geçmesi için çaba gösterirdi. Nedret Gürcan o dostlukları o kadar çok biriktirmişti. Giden bir insan orada yaşamının belki de en güzel anlarını edinebilmiştir. Fakir Baykurtlardan tutun Fikret Otyamlara, oradan efendim Yaşar Kemal'lere kadar hepsinin böyle bir yolu oralardan geçmiştir. Ve ben kitabı okurken dedim ki acaba böyle bir anı defteri olsaydı herkes o geceyle ilgili küçücük bir not oraya ekleyebilseydi ne kadar güzel olurdu. Ama işin gerçek tarafı şuydu.
Her birisi de orayla ilgili olarak ya da orasıyla ilgili bir şey yapılacaksa mutlaka Nedret Gürcan'a bir mektup yazar, onun oradaki konumunu ifade ederdi. Bildiğiniz gibi Kuyu diye bir film vardır. Kuyu. Başrollerini Hayati Hamzaoğlu, Demir Karahan ve Nil Göncü. Bir kızcağız da o Nil Göncü zaten zannediyorum ikinci filmini çevirmeden bağırsak düğümlenmesinde 19 yaşında falan yaşamını yitirdi. Orada Metin Erksan yakın bir dostuydu ve Kuyu filminin en azından orada çekilirken Dinar'ın da hem edebiyat kültür dünyasına hem sinemayla o alana bir şekilde girmesini sağladı. Metin Erksan'ın bu konudaki çabalarını takdir ediyoruz. Ayrıca Sevmek Zamanı vardır Metin Erksan'ın, biliyorsunuz. Müşfik Kenter ve Sema Özcan'ın başrollerini oynadığı. O filmin galasını da yine orada yaptı. Ayrıca Yılanların Öcü'nü, ilk Yılanların Öcü Fikret Hakan, Nurhan Nur, Aliye Rona, Erol Taş ve Kadir Savun'un başrollerini oynadığı Yılanların Öcü filmi için Dinar'da çekilmesi konusunda çok çaba gösterdi Nedret Gürcan. Metin Erksan biraz tabii beğenmediği bir şeyi onaylamayan bir kişiydi. Onu da o tavrıyla da çok iyi biliyordu. Ama bütün o mekanları gezdirdi oraya. Mekanlarını, su çıkan diye tabir edilen o coğrafyanın en güzel yerlerini, ama en sonunda onu ikna edemedi. Dedi ki hayır, Yılanların Öcü Dinar'da olmaz dedi. Metin Erksan oradan bildiğimiz gibi Fakir Baykurt'un doğum yeri olan Yeşilova'nın Akçaköy'üne gittiler. Ama daha sonra büyük bir ekiple beraber o filmin çekilmesi sırasında en azından kasabanın ileri gelenlerini, kültür ve sanat dünyasındaki insanlarını oradaki kişilerle tanıştırmasını bildi ve o coşkuyla yaşattı. Aşık Veysel'e katkıda bulunduğunu, Fakir Baykurt Sivas'ta öğretmenlik yaparken Veysel'i ona gönderdiğini, o da çeşitli şekillerde onu sahneye çıkararak Veysel'e konserler verdirdiğini anılarında da görmüştük. Ama ben şöyle bağlayayım. Bu ödülün başlangıç noktasında şu anda aramızda yok. Hasibe Hanım burada mısınız? Hasibe Hanım hoş geldiniz. Onur verdiniz bize. Mutlaka sizin görüşlerinizi alacağız. Ama Hasibe Hanım bir kültür sanat hanımefendisi olarak Nedret Gürcan'ı çok yakından tanıyordu. Zaman zaman birbirimize anlatıyorduk Nedret Bey'le ilgili olarak onun edebiyattaki ve sanattaki yerini. Sonra bir gün pat diye dedik ya bir ödül koysak ne olur dedik. Yani Hasibe Hanım'ın bu konudaki ufkunun zenginliğidir bu. Yani Nedret Gürcan'ın adının bir edebiyat ödülüyle, ki bu edebiyat ödülünün bir paranteze alınarak yaşadığımız hayatı da kapsayacak bir anlam taşıdığını vurgulama anlamında çok iyi olur dedik. Sonra Mesut arkadaşımız devreye girdi. Sonra Gürcan ailesi girdi ve derken böyle bir ailemiz oldu ve hani Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyoruz ya, biz de Nedret Gürcan'ın askerleriyiz bu noktada. Güzel bir duygu. Ama Hasibe Hanım'ın tabii edebiyat kültür dünyasındaki bu emek ve ufuk zenginliğinden dolayı kutluyorum. Ve Türkiye'nin en saygın seramik sanatçılarından Hamiye Çolakoğlu, bu ismi unutmayalım arkadaşlar. Dünyanın en az 40 ülkesinde seramiği tanıtan bir hanımefendi. Onunla beraber gidiyorlar Dinar'a. Tabii Dinar'a gittiğiniz zaman hemen oradan sonra bir daha yolculuk yapmak çok zordu. Orada konuk oldular. Güzel anılarını da bizimle paylaşırsa seviniriz birazdan. Evet. Şimdi konuşmacılarımız var tabii bu arada. Ben öncelikle geçen yıl bu ödülümüzü takdim ettiğimiz ve kültür dünyasındaki emeğiyle, basın alanındaki emeğiyle ve siyasi mücadelelerdeki yorulmaz ve yılmaz bir tavrıyla ülkemiz için çok değerli bir dostumuz ve arkadaşımız Attila Aşut'un dünyasındaki Nedret Gürcan'ı dinlemek isteriz kendisinden. Bir tarafıyla hep siyasetin peşinde koşarken edebiyatı hiçbir zaman ihmal etmeyen bir dostumuzdur. Bize anlatacakları vardır. Sözü kendisine bırakıyorum. Teşekkür ederim.